Artarım'ın klasik çeşitlerinden olan Sante çeşidinin çeşit tanıtımına hoş geldiniz. Yüksek rakımlı bölgelerde dayanıklı olan Sante çeşidimiz yumru sayısıyla ve virüse karşı olan direnciyle tanınıyor. Artarım klasik çeşitler yelpazesinde de yer alıyor. Kısa oval yumru yapısına sahip olan Sante, Doğu Anadolu bölgemizin yüksek rakımlı bölgelerinde tercih edilmektedir. Ayrıca Sante orta derecede kuru madde oranına sahip olup işleme ve ön paketleme için uygundur. Fungal hastalıklara karşı dayanımı ile üretiminizde fark yaratacak. Bizimle kalın, Artarım ile kazanın.
Artarım. Toprağa bereketinizi ekiyoruz.